Düştüm ben galiba, kaldırın beni. Ay ben bunu çok beğendim. Acaba silikon var mı dudaklarında? Bak yanaklara bak, böyle tut çek bırak yani. Ay çok tatlısın Taeyong. Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber BTS'in hesaplarını stoklayacağız ama ona geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, şimdi BTS'in hesaplarını stoklamaya başlayabiliriz. Çok heyecanlıyım. Ben de sizden önce ne yapmış bu çocuklar diye baktım bayağı bir. Şimdi sizinle beraber de BTS'in hesabını stoklamaya başlayalım arkadaşlar. Evet, BTS yazıyoruz ve sırayla çıkan hesaplarına bakacağız. BTS'in grup hesabı var sanırım. Evet, orijinal bir grup hesabı var. Takipçisine bakalım. 39.2 milyon arkadaşlar takipçisi. Çevirisine de bakalım şuradan. Evet, tamam. Instagram hesabı. Albüm Instagram hesabı diyor. Yine iki kişiyi takip ediyor. 3.6 milyon birinin takipçisi. Bu kampanya hesabıydı sanırım. Şu Love, BTS Love'da şuna bakalım. Bu da kampanya. Diğeri o zaman değil. Bu kampanya hesabı. Evet. Şimdi burada ne gibi fotoğraflar paylaştı? Sanırım elini, yüzünü, kolunu falan paylaşıyor hepsinin. Böyle tatlı tatlı. Çok tatlı fotoğraflar paylaşıyor. Ay şuraya bittim. <gasps> Çok yakışıklı çıkmışlar. Pantolonlara bak ya. Ay sana ne oldu öyle, yüzün ne olmuş? Şu sarılı. Sarılı titrettin beni. Sarılı. Sarı da değil, kahverengi gibi üstündeki çok yakışıklı. Taeyong mu? Taeyong herhalde o. Of, karıştırır. İnşallah karıştırmamışımdır. Evet, şimdi hemen çıkalım buradan. Şimdi hesaplarına bakmaya başlayalım. BTS Suga'nın ilk hesabına bakalım. 3.4 milyon takipçisi var. Biraz az gibi. Kendi hesabı sanırım. Fan hesabı değildir. Yine Jungkook takip ediyor. Suga. Yine bu Suga'yı takip ediyor. Ha, bu fan hesabı. Taeyong'u takip ediyor. Bu da fan hesabı. O zaman bu şeyin fan hesabı mı acaba Suga'nın? Evet, bu Suga'nın orijinal hesabı olmaya da bilir, olabilir. Emin değilim. Şimdi fotoğraflarına biraz bakalım. Anam. Anam sen ne örüyorsun? Ay çok yakışıklı çıkmış burada. Düştüm ben galiba, kaldırın beni. Kaş kaldırmış. Allah'ım çok yakışıklı. Ay çok tatlı.
Neyse geç geç. İçim gitti şu an. Böyle bir kötü oldum. Ay fotoğrafa bak. Şimdi bunun sesi açık değil, evet. Bu bir video. Şarkılarının videosu. Ben bunu başka birinin hesabında daha görmüştüm. Bunu da Suga'yı yapmışlar herhalde ve çok tatlı. <laughs> Ay evet, şimdi şunlara bakalım. Ay bakın şurası çok iyi değil mi? İkisi birbirine bakıyor. Aslında ikisi de Suga. <laughs> Allah'ım çok iyi. Tipe bak. Neyse çıkalım Suga'dan, yoksa çıkamayacağız. Evet şimdi BTS üyesinden Jin'e bakıyoruz. Bakalım. Aa bak şu adamı diyorum işte bak. Şu adam yaşlıyken bile çok yakışıklı değil mi? Bu adam babası mı acaba? Öğretmenmiş. Belli zaten. Yani. <laughs> Aşçı herhalde bu. Okullarındaki. Evet olabilir. Jin'in pozları hep böyle yalnız. Şöyle vermiş. Hep pozları öyle vermiş. Kıyamam. Ay bu çok güzel. Bu da çok tatlı. Allah bu biraz pofuduk çıktı Jin. Aa bak Jin'in bu fotoğrafı çok iyi. Of bu bayağı iyi değil mi arkadaşlar? Dudağa bak. Ay neyse geç geç geç. Bana bir şeyler oluyor. Şimdi Jungkook'a bakalım arkadaşlar. Bakalım Jungkook bu da 6 kişiyi takip ediyor. Yine kendi hesaplarını ve Ansel'i takip ediyor. Ansel'i hepsi takip ediyor. Bu sanırım onların sponsor falan hesabı olabilir. Şimdi onun Jungkook'un fotoğraflarına bakalım. Ay, ay en son ne zaman fotoğraf atmış? 2 Mart'ta atmış. Yani neredeyse bir ay olmuş atalı. Ay ay bu da çok yakışıklı. Ay burada kendini şişirmiş ve çok tatlı olmamış mı? İçeriden böyle hava üfletmişler. Şimdi Jin'in fotoğraflarına bakıyoruz. Aa bak bu fotoğraf çok güzel. Hepsinin gözleri şöyle çekik olduğu için hepsi böyle aşağı doğru bakıyor. Yani kirpikleri aşağı doğru. Hiçbirinin kıvrık değil kirpikleri herhalde. Aslında isteseler yaparlardı. Acaba orada mı öyle moda? O moda olabilir orada. Neden olmasın? Çok mantıklı bir şey söyledim şu an. Şunun şeyine bakalım, çevirisine ne yazmış? Sabah erkenden uyandım çünkü bugün basın toplantısı yaptım. Ha görüşürüz demiş. Ve çok tatlı çıkmış. Yani beyaz çok yakışıyor bence Jungkook'a. Geçelim, geçelim, geçelim. Ay. Çok böyle aslında bunları tek tek incelemek isterim var ya. Bakın şuna. Fotoğrafı da çok güzel. Neyse şimdi daha fazla oyalanmadan. Aa bakın buraya BTS'in bir hesabı sıkışmış. 673.000 takipçisi var.
Bu da sanırım fan hesaplarını açtığı olabilir. Bilmiyorum. BTS World Official diyor. Bu da yine grup ya da tanışma hesabı falan olabilir. Şimdi Jimin'in hesabına bakalım. Bunu çok merak ediyordum. 7.2 milyon takipçisi var. Şu ana kadarki en yüksek takipçili olan hesap sanırım. Burada video çekmiş, onu biliyorum. Ay şu fotoğrafı çok tatlı. Ay bu da çok güzel. Ay ben bunu çok beğendim. Aa, evet, Jimin'in bu fotoğrafı bayağı güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten güzelmiş, bunu çok beğendim. Bakalım. Ay bu da çok tatlı. Senin ağzına ne olmuş öyle? <laughs> Ay bana bir şeyler oluyor. Yok mu başka? Ay verdikleri pozlara bakın. Acaba silikon var mı dudaklarında arkadaşlar? Çok merak ettim. Estetik yok bence hiçbirinin yüzünde. Yani en fazla şey vardır, böyle gerdiren estetikler var ya. Onlardan vardır iğneyle yapılan, ama bence çok ağır bir estetik hiçbiri geçirmemiştir diye düşünüyorum. Zaten böyle güzel makyajlar yapıyorlar ve ben çok beğeniyorum yapılan makyajları. Jimin'in hesabında kimleri takip ediyormuş ona bakmadık. Yine 7 kişiyi takip ediyor. BTS grubu ve kendilerini, bir de Ansel'i takip ediyor yine. Bunda da en çok beğendiğim fotoğraf bu oldu. Jimin'in en çok beğendiğim fotoğrafı bu oldu arkadaşlar. Şimdi Taeyong'a bakalım. Ay bunu ben çok beğeniyorum. Evet arkadaşlar, Taeyong'un da hesabı 6,5 milyon takipçisi var. Şu an Jimin herhalde en yüksek takipçiye sahip olan kişi. Ay bu fotoğraf çok güzel. Evet gerçekten ben aralarından en çok Taeyong'u beğeniyorum bu arada. Çünkü çok yakışıklı. Gerçekten yakışıklı. Daha önce bakmıştım Taeyong'un Instagram hesabına. En çok beğendiğim fotoğraflarından biri de bunlardı. Ya bu seriydi. Bunu beğendim. Şu sandalyeye ayağını koydu da bayağı sağlam. Şu da çok hoşuma gitti benim. Bakın. Çok yakışıklı çıkmamış mı? Of neyse, bir tane daha vardı. Onu da göstereceğim hemen size. Ay bu da çok güzel. Ay çok tatlısın Taeyong. İnşallah böyle okunuyordur. Tam okuyamıyor da olabilirim. Kusuruma bakmayın. Sonra diyorsunuz ablacığım öyle değil. Biliyorum öyle olmadığını ama yapacak bir şey yok. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Buralarda değildi. Bir tane fotoğrafını çok beğenmiştim Taeyong'un ben. Evet şöyle üstlere çıkalım. Aa bu da çok güzel. Buna en çok bence siyah saç yakışmış. Yani siyah saç daha iyi olmuş. O zaman aşağılarda. Etiketlendikleri de bir sürü fotoğraf var bu arada. Aa bak bu da çok güzel. Bak. Ay kırmızı da olmuş. Aa İstanbul'a geldi sandım. Değilmiş. Evet aynı arkasına İstanbul. Bizim burada da böyle çekiliyorlar ya fotoğraf. Aynı onun gibi geldi.
Yani genelde herkesin orada bir fotoğrafı vardır. Evet, şöyle biraz daha bakalım. Pembe saçlı hali bile çok güzel ya. Ay tipe bak. Bence var ya en güzel saç rengi bu olmuş. Ya siyah ya bu yani. Bayağı iyi. Gerçi hepsi çok yakışmış da. Fotoğraflara bak. Ay. Yeni market günleri başladı diyor. Git git. Çok güzel fotoğrafları var arkadaşlar. Ben şeyden çıkamayacağım, Taeyong'dan herhalde. Bayağı da takipçisi var. Şöyle takipçilerine bakalım. Tikli var mı? Tikliler. Ünlüler yok herhalde. Şöyle bir bakalım. Mavi tikli kimseyi göremedim. Şeyleri niye takip etmiyorlar? Kendi K-pop gruplarını. Mesela Blackpink edebilirler. Diğer Big Bang'ı, Stray Kids'i, EXO'yu birbirlerini neden hiç takip etmiyorlar? Ay bu fotoğrafı da çok güzel. Neyse çıkalım çıkalım. Taeyong yine uçurdu bizi. Evet. Şimdi bundan Jun'a bakalım. Jun, sen nerelerdesin? Son mu? Son üyemiz mi? Değil herhalde. Bir kişi daha var. 5.3 milyon takipçisi var. 6 kişiyi takip ediyor. Asel, Ansel ve de kendi gruplarını takip ediyorlar. Nereye gittin lan? Gel buraya. Evet. Şimdi fotoğraflarına biraz bakalım. Ay bu da çok tatlı. Bunun mesela sivri, daha böyle sivri yüz kısmı. Şurası daha sivri diğerlerine göre. Aa, bu fotoğraf çok güzel. Telefonlar ne o? Bu orada sanırım iPhone yok. Kore'de iPhone var mı acaba? Çok merak ettim. Hepsinin telefon markası mesela çok farklıydı. Evet, şimdi şuralara bakalım biraz daha. Ay hepsinin de ayıcıklarla pozları var. Aa, bu fotoğraf çok güzel. Mic drop çekerken çekilmiş herhalde. Ay bu da çok tatlı. Böyle çok şeyler yani, sokak çocuğu desen değil, tatlı desen değil, karizmatik desen değil. Hepsi böyle birbirinden daha böyle şeyler işte, anladınız siz beni. Siz de aynı benim gibi bence izliyorsunuz. Evet, Hope'a bakalım. Hope'un da 5.8 milyon takipçisi var. 8 kişiyi takip ediyor. Bunda bir kişi fazla. Bu Mejo diye birini takip ediyor arkadaşlar. Bu 7.6 milyon takipçisi var. Bayağı da şey, takipçisi de yüksek. Bilmiyorum artık kim. Yani siz biliyorsanız yorum kısmında söylemeyi unutmayın. Şimdi fotoğraflara bakalım. Ben buna poğaça yanaklı diyordum. Evet bakın. Bak yanaklara bak, böyle tut çek bırak yani. Tut çek bırak. Ay fotoğrafa bak. Siz kuklayı nereden biliyorsunuz? Ya tipe bak. Gerçekten çok tatlı. Bunda ayrı bir mesela sempatiklik var. Böyle bir tatlılık var bunda. Minnoşluk. Mesela Taeyong'la Jimin daha böyle karizmatik, yakışıklı tipler. Bunlar sonra baktıklarımız onların dışında olanlardı sanırım. Evet, daha böyle şey, tatlı, sempatik. Aslında hepsi öyle de bunlar böyle daha şeyler. Değişikler yani, bilmiyorum, ben çok seviyorum. O yüzden bence birbirlerini, yani hepsi birbirlerini o yüzden çok sağlam bir şekilde tamamlıyorlar. Tipe bak.
Ay göz rengi ne acaba? Tam belli olmuyor ama mavi, sarı, bal rengi gibi değil gibi. Mavi de değil aslında, kahve de değil. Lens takıyor mu hepsi arkadaşlar? Hepsinde lens var mı? Bunları biliyorsunuzdur siz. Mutlaka bana söyleyin. Gözlerim ağrıdı bak telefona bakmaktan. Sen bornozla yerde niye yatıyorsun? Üşütürsün balım. Fotoğraflı. Aa bak bu fotoğrafı çok güzel. Bak işte bu fotoğraf gerçekten beğenildi. Beğenelim hatta, biz niye beğenmiyoruz? Evet. Ay çok tatlısın. Bu da çok tatlı bak. Ay biraz daha bakalım mı? Yoksa çıldıralım mı? Bence yeter artık baktığımız arkadaşlar. Bana bir şeyler oluyor. Şimdi Hope'a da baktık. Bütün üyeleri bitirdik sanırım. Namjoon'a baktık. Evet, hepsini bitirdik. Şimdi şu alçada kalan ARMY hesaplarına bakalım birazcık da. Rap Monster'a baktık mı? Jun. Evet, Jun'a baktık. Şimdi şuralara bir bakalım. Bunların da ARMY'lerinin de inanılmaz takipçileri var bu arada. Gerçekten BTS ARMY'lerinin hepsi 50-60 bin var yani en aşağı. Bak Jimin'in yine bir şeyi var. Hesabı var. 3.3 milyon takipçisi var. Ne alaka anlamadım ama. Bu da diğer hesabım acaba? Yo. Ay bu fotoğraf çok güzel. Yine bakın bir sürü arkalarda kalan Jungkook'un da bir hesabı var. Mesela 1.4 milyon diyor. Yani hangisi gerçek bilmiyorum tabii ki ama fan hesapları sanırım bunlar ama çok iyi yani, çok iyi ilerletmişler. Acaba Kore'de mi onların bu hesaplarının sahipleri yoksa Türkiye'de de olabilir tabii. Türkiye'de de çok fazla fan hesabı açan var. Şöyle geziyorum normal bir şekilde BTS yazdıktan sonra. Mesela bakın bayağı Taeyong hesapları falan dönüyor. 364 bin takipçisi var. Az bir takipçi değil arkadaşlar bunlar. Bak şu Taeyong'un hesabına bakalım. 354 bin takipçisi var. Yani bayağı sağlamlar aslında takipçi konusunda. Yani fan hesaplarının bile aslında çok takipçisi var. Bence bayağı sağlam bir armiler var yani aramızda da. Bence. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bütün hesaplara baktık. Takip ettiği kişilere baktık. Beğendiğimiz fotoğrafları büyüttük, küçülttük, baktık, inceledik. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla uzatıp sizin de canınızı sıkmak istemedim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.